Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Başkanlığı İlçe Eğitim Başkanı Tuncay Akyol basın açıklamasında bulundu. Akyol, sağlığımızdan ve ekonomimizden sonra Covid on dokuz salgınının tahrip ettiği en önemli alanlardan birisi de eğitimdir. Maalesef eğitimde koskoca iki yıl kaybettik. Bu iki nesil demek dedi.
Sağlığımızdan ve ekonomimizden sonra <clears throat> Covid on dokuz salgınının tahrip ettiği en önemli alanlardan biri de eğitimdir. Maalesef eğitimde koskoca iki yılı kaybettik. Bu iki nesil demek. Eğitim yönetimi online dersler dışında bir çalışma yürütemiyor. Öğrencilerimiz bunalmış, velilerin kafası karışık. Eğitimcilerimiz de iyice yorulmuş vaziyette. Bunlar eğitim ve öğretimin asli unsurları olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla eğitimde çok büyük bir belirsizlik var.